Filmlerinde sıklıkla vardır. Bunların kökünü kazırlar mı? Bunları kendi işlerine bırakırlar. Üstad Çamerlin, hiçbir devlette en azından yani İskandinav ülkelerini hariç tutuyorum onlar çünkü hani nüfus olarak da sosyoloji olarak da yapı olarak coğrafi olarak da böyle şeylerin oluşabileceği bir şey değil. İşte Akdeniz, Avrupa, Amerika bu tarz ülkelerden bahsediyorum. Suç tamamen silinmez. %100 suçtan arınmış, %100 temiz bir toplum dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Bu felsefi olarak şu demektir. Hiçbir topluluk suça bulaşmadan veya işte bu tarz meselelere değmeden var olamaz. İnsanlığın karanlık bir tarafı var bu şekilde. O sebeple de çoğu devlet bilinçli bir biçimde gri alanlar bırakır. Gri bölgeler, gri mafya derler bunlara. Bu tipler genelde yukarısıyla da ilişkili olan ve bu gri alanlardan devlet tarafından de facto tayin edilip var edilen, tutulan, dokunulmayan, bunlar da buna karşılık devlete bir hesap veren mekanizma oluştururlar. Yani senin şöyle bir alanın var. Polis de biraz şey oynuyor bunlar. Kapkaç oynuyor. Yani sen al, sen gel, böyle bir oyun gibiler. Hani anladın mı? Polis yakalarsa sıçtın ama yani yakalamazsa da yani görmezden geliyoruz. Fazla da uğraşmayacağız seninle diye. Böyle bir alan oluşuyor. Müsaade ediyor. Köşe kapmaca. Aynen öyle. Sen istediğin gibi takıl diye. O noktada devlet diyor ki buna vermezsek bunu, bahsettiğimiz tipleri, hatta bazen devlet bunun ardından gelenle bile şey yapar, dikkat eder. Kim alacak şimdi senin yerini mesela? Yani devlet hepsini biliyor. Senin yerini kim alacak biliyor. Devlet bunları çöküp de alamaz mı hepsini? Değil mi? Bütün isimleri falan alamaz mı? Yani özellikle terörizme karşı kullandığı bütün silahlarını bunlara karşı kullanıyor. Yapan yapar tabii ki de. Ama niye yapmıyor? Kontrollü bir alanda olması kontrolsüz bir alana sıçramasından daha iyidir. Devlet açısından. Yoksa evet teröre gider. Yoksa bir otorite sorunu oluşturur. Eğer sana tabi ise bu gri alan, otorite sensin. Devletin ilk amacı da budur. Otoriteyi sağlamaktır. Önemli olan otoritedir aslında. Adalet değil. Adalet değildir devletin asıl yapması gereken. Otorite sağlamaktır. Ancak Batı toplumlarında bu otoriteyi, gelişmiş toplumlarda bu otoriteyi ancak adaletle sağlayabilirsin. Tam tersine yani. Ve en azından adil görünerek. Yani toplum şunu bilmeli. Ben sana niye biat edeyim ki? Yani ben sana karşı niye biat edeyim? Neden sana tabi olayım? Bu işin doğası gereği. O zaman der ki benim devlet olarak sana karşı yerine getirdiğim bazı sorumluluklarım var. Bunlardan en büyüğü de adalettir. Ben bunu sunuyorum sana bir hizmet olarak. Böyle ikna eder. Ama orada maksat adalet, adalet için değildir yani. Yine ne içindir? Otorite içindir.
Dark Knight'ta işte demin chat'te de herkes yazdı, izlemişler videoyu. Dark Knight'ta da bu işlenir yani. Batman çünkü bu işin cılkını çıkarır. Der ki arkadaş madem bu kadar ileriye gittik, biz bu işi bitirelim. Yanına alır Gordon'u, yanına alır Harvey Dent'i ve der ki tamam biz üçümüz. Sen yargı, sen kolluk kuvvetleri. Ben de 5. kol yani görünmeyen. Görünmeyen tipim. Yani bildiğin kontrgerilla gibi bir şey aslında orada. Hani devletin yer altına bakan yüzü gibi bir şey. Yani devlete tabi olarak hareket ediyor. Dark Knight'ta yaptığını bütün şeylerde, bütün çizgi romanlarda o tip bir şey değil. O tip bir karakter değil aslında Batman. Bazen böyle oluyor bazı yapımlarda. Her zaman böyle olmuyor. Watchmen çok güzel. Watchmen de çok güzel bir örnek. Yani direkt olarak devlet göreviyle hareket ediyor. Dark Knight'ta bu çok iyi işleniyor çünkü oradaki amaç bir polit thriller yapmak, bir Heat'in suç versiyonunun politik versiyonunu yapmak felsefi olarak. Şimdi sen ne olursan bu kadar üzerine gidersen, yok edersen, yani o gri alanı yok ettin, hiçbir şey kalmadı. Dark Knight'ta görüyorsun 1000 kişiyi birden yargılıyorlar. Yeni yasa çıkarıyorlar. Dent yasasını falan çıkarıyorlar. Ne oluyor? Terörizme başvuruyorlar. Çünkü çıkış yolu yok. Müthiş bir şey sahnesi var ya Alfred'le beraber. Batman Bruce şey der ona. Criminals aren't complicated. Yani suçlular pek komplike tipler değil aslında. Basittirler. Ya para isterler ya işte silah falan peşindedirler. O zaman da Alfred araya girer der ki ben bunu tam anlamıyla anlayabildiğini sanmıyorum der Alfred. Şu adamı tam anlamıyla anlayabildiğini sanmıyorum ve bir anısından bahsederler. A long time ago I was in Burma. Paralı asker olarak çalıştığım bir dönem vardı diye anlatıyor. Çok güzel bir şey sahne bu arada. Nolan biraderlerin yazdığı en iyi sahnelerden biri. <clears throat> Orada aslında Bruce'a şey bahsediyor. Hani hayat senin sandığın kadar basit değil. Çünkü çok optimist bir tip Bruce Wayne orada. Adaleti sağlarsak herkes biat eder. Ne olacak yani? Adalet getirilmezse ne olabilir yani? Orada işte aslında bir kontrgerilla mentalitesinden bahsediyor Alfred. Altınlar çalınıyor. Bize de çalınan altınları bilmeyenler için anlatayım burayı, sıkılmayın. Bizi de diyor çalınan altınları bulmamız için, yani ne olduğuna dair bir araştırma yapmamız için gönderiyorlar diyor. Biz de bütün ormanı aradık taradık. Altını üstüne getirdik bütün ormanı. Altınları bulamadık diyor. Hırsızlar almış çalmışlar. Bir gün bir çocuk buldum diyor. Ve çok büyük bir elmas falan olması gerekiyor galiba. Değerli taşlar, altın ve değerli taşlar. Yani elmasla büyük bir elmasla oynuyor öyle. Avuç içi kadar bir elmas ya. Mücevher, elmas, işte değerli taşlar. Bunlardan biri. Çocuğun eline düşmüş, oynuyor.
Bruce da bunun üzerine sorar ki madem öyle hani madem atacaktı işte mücevheri, yakutu neyse arkadaşlar değerli taş artık. Madem bunu atacaktı. Niye çaldın ki? Yani maksat orada niye çalmak? Madem bir şeye yaramayacak. Because it was good, it was fun diyor Alfred de. Zevk için. Bizimle dalga geçmek için. Yapabildiğini göstermek için. Bazı insanlar diye bitiriyor. Maddi şeylerle tehdit edemezsin. Satın alamazsın. Bazı insanlar sadece dünyanın yandığını görmek ister. Ondan sonra da şey gidiyor. Joker'in şeyine zoom yapıyor ya görüntüsüne. Müthiş bir Hans Zimmer skoru da çalıyor alttan. En iyi shotlardan biridir. Sonra Batman'i şeyde görürüz. Şeyin tepesinde, bir gökdelenin tepesinde şehri izliyordur böyle. Muazzam bir filmdir. Yani oradaki maksat işte hani çok güzel bir şey yapıyor güya Batman ve bunu bitirmek için de işte dönemin Amerika'nın Patriot Act'i falan var ya, Patriot Act'i bilirsiniz. Bu 11 Eylül saldırılarından sonra hızla çıkardıkları yeni bir yasa. İşte telefonlarınızı dinleyebiliyorlar, faturalarınıza bakabiliyorlar, siz yokken evinize girebiliyorlar. Yani bütün bireysel hakları kısıtlayan bir yasadır. O terörizm korkusuyla çıkardıkları. Yani şimdi Batman'in yaptığı da o. Joker'i kullanarak. İşte evlerini dinliyor, telefonlarını kullanmaya başlıyor. Ama canlarını kurtarmak için aslında baktığınız zaman. Yani iyi bir şey için yapıyor. Sekans sekans. Abi şeyi çok fazla izlemişimdir. Yani Dark Knight'ı çok fazla izlemişimdir. Hakikaten kullanılan soundtrack'e kadar bilirim ezbere. Yani etik tartışması var orada işte. Yani o yüzden bu suçlara müsaade edersin bir noktaya kadar. Sonradan hatta ne olur filmin sonunda çok güzel bir Borges alegorisi de vardır o şeyde. Kısa hikayesinde de. Ben galiba şeyde bahsediyorum ondan ya. Videoda da bahsediyorum. Harvey Dent'ten patlar mevzu. Dent yapar yapacağını. Gordon'a saldırır. Çocuğunu rehin alır. Öldürmekle tehdit eder. Evet, İrlandalı vatan haini hikayesi. Aynen öyle, Midlife Cry sonunda. Sonra Harvey Dent'in suçlarının üzerine örter Batman ve şey der ki, Gordon der ki finalde. Ne der Gordon finalde son konuşmasında? He's a protector. O bizim ne yaptığımız kahraman değil. İzleyenler var mı filmi? Demek ki çoğunuz izlememiş.
Silent Guardian onu diyor sonradan da. İhtiyaç duyduğumuz, aynen öyle. Batman'ın orada yaptığı en büyük fedakarlık Gotham'ın günahını üstlenmektir yani. Temiz bir toplum değil ama suçu Batman'e atıyorlar. İyi tamam, madem öyle kötü adam ben olabilirim. Çok basit bir fikir. O zaman kötü adam ben olayım madem öyle. Böyle biter yani. Böyle bir konklüzyona ulaşır film. Değerli dostlar, canlar, ciğerler. Bugün de The Dark Knight övmeden geçmedik elbette.